Artebella Kolay Transfer, temiz ve tüm düz yüzeylerde kullanabileceğimiz bir transferdir. Hangi yüzeylerde kullanıyoruz? Ahşap, seramik, cam, kumaş, galvaniz ve mum gibi birçok yüzeyde rahatlıkla kullanabiliriz. Ahşap objemizde Artebella küçük kolay transfer koyu zeminde kullandık. Artebella büyük kolay transferi seramik objemizde açık zeminlerde kullandık. Kolay transferler üç boydadır. Küçük kolay transfer, büyük kolay transferler açık ve koyu zemin olmak üzere. Birkaç örnek gösteriyorum. Evet. Ekstra büyük kolay transfer yine açık ve koyu zemin olmak üzere. Manzara resimleri ve çiçek resimlerinden birkaç örnek sunuyorum size. Evet. Kolay transferleri hangi objelerde ne şekilde uyguluyoruz beraberce görelim.